Değerli Emirdağlılar, geleceğimizin teminatı sevgili öğrenciler. Bugün Cumhuriyetimizin 84. kuruluş yıl dönümünü kutlamak amacıyla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün 84. defa kutlamaktan gurur ve mutluluk duyduğumuz Cumhuriyetimizin kuruluşunu daha iyi anlayabilmek için tarihe kısa bir göz atmakta fayda var. Yıl 1914. Osmanlı İmparatorluğu birçok cephede savaşa girmiş ve bu savaşın ardından 1918'de şartları adeta yıkım olan anlaşmaları imzalayarak savaştan yenik ayrılmıştır. Savaşla birlikte birçok toprak kaybının yanında Anadolu'nun birçok yeri düşman güçleri tarafından paylaşılarak işgal edilmiş, Türk milleti yüzyıllardır yaşadığı Anadolu topraklarından dahi sürülmek, çıkarılmak istenmiştir. İşgal edilmiş olan bu topraklarımızı bu durumdan kurtarmak için bir halk harekatına ihtiyaç vardı. Mustafa Kemal önderliğindeki bu halk harekatı Anadolu'nun bağrından çıkmış ve Türk insanının olağanüstü fedakarlığı ve cesareti sayesinde bu kutsal vatan topraklarından düşman kuvvetleri tamamen sökülüp atılmıştı. Kurtuluş Savaşı'nı başarıyla sürdüren Mustafa Kemal önderliğindeki kadro, savaşın en şiddetli anlarında düşman Polatlı'ya kadar gelmişken bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açık tutarak milletin iradesinin tecelli etmesini sağlamıştır. Savaşın başarıyla kazanılmasının ardından işler bitmiyordu. Asıl işler bundan sonra başlıyordu. Ülkenin yeni baştan kalkınmasını sağlamak gerekiyordu. Bu topyekün toplumsal bir kalkınmaydı. Bunu sağlamak için tüm olumsuzluklara rağmen misak-ı milli sınırları içerisinde yeni ve genç bir cumhuriyet kuruluyordu. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyetin temellerini önceden atmıştı. Çok uluslu devletler yavaş yavaş tarihe karışıyordu. Devir ulus devlet devriydi. Bütün bu şartlar altında Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları 29 Ekim 1923'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhuriyeti ilan ediyorlardı. Genç Türkiye Cumhuriyeti ilk yıllarda ülkenin kalkınması ve çağdaş ülkeler seviyesine gelebilmemiz için temellerini sağlam atmıştı.
Çok uluslu bir imparatorluğun tasfiyesi neticesinde kurulmuş olan Türkiye Cumhuriyeti kısa zamanda bölgesinde ve dünyada ağırlıklı bir güç haline gelmiştir. Türkiye, Büyük Atatürk'ün koyduğu çağdaş uygarlık düzeyine erişme hedefi doğrultusunda insanlığın ortak uygarlığına katkıda bulunarak uluslararası toplum içindeki saygın yerini daha da güçlendirecektir. Türk milleti seçimini demokrasi, laiklik, insan hakları ve barıştan yana yapmıştır. Cumhuriyet bu ortak iradenin en muhteşem eseridir. Cumhuriyetin meşruiyeti ve kuvveti ortak tarih, kader ve amaç birliğiyle vatandaşlık kimliği ilkelerine dayanır. Milletimiz sevinçte, kederde, zor günde bu ortak kader anlayışına sahip çıkmıştır. Ve bu kararlılık sonsuza dek sürecektir. Farklılıklarımız bizi gerginlik ve kutuplaşma noktasına götürmemelidir. Demokrasi içerisinde farklılıklarımızı hukuk zemininde korurken bunun bir zayıflık değil, zenginlik kaynağı olduğunu unutmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti ne zamanki güçlenmeye, büyümeye başladı, bir takım iç ve dış şer odakları bunu engellemek için oyun oynamaya başladılar. Son zamanlarda herkesin de bildiği gibi bölücü terör örgütü tarafından ülkemiz topraklarına ve güvenlik kuvvetlerimize karşı saldırılar olmuştur. Bebek katili, bölücü PKK ve onun destekçileri dış güçler şunu iyi bilmelidirler ki bu millet etle tırnak gibidir. Hiç kimsenin gücü devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, devletin üniter yapısını bozmaya gücü yetmeyecektir. Dün olduğu gibi bugün de hiç kimseye verecek tek bir çakıl taşımız dahi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin dili, bayrağı, egemenlik hakları her türlü tartışmanın dışındadır. Bu değerlere yönelik hareketler, kalkışmalar karşısında Türk milletinin tokadını görecektir. Devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumak için muhtaç olduğumuz kudret, Büyük Atatürk'ün dediği gibi damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Nice 84 yıllar. Hepinizin bayramı kutlu olsun.